De sıcak. Sizi fazla sıcakta bekletmek istemiyorum. Dolayısıyla şu yerde zıplayan topları sahipleri bir el koysun, yoksa ben el koyacağım. Sahipleri bir alsın o topları. Diğer top kimin? Alır mısınız? Bana getirin sahibi yoksa.
El koyduk hocam.
Melihcan, alır mısın o topu? Kıymetli velilerimiz, sevgili öğrenciler. 2011-2012 eğitim öğretim yılı şu anlarda sona eriyor. Özel Ufuk Bilge İlköğretim Okulu öğretmenleri ve öğrencileriyle birlikte siz değerli velilerimizin desteğiyle süper bir yılı geride bırakıyor. Bunun için hem öğrencilerimize hem sizlere, öğretmenlerim adına bize gösterdiğiniz yardım ve destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Bizler Ufuk Bilge Koleji personeli olarak sizler arkamızda olduğunuz sürece, öğrencilerimiz bu çalışma temposuyla bizimle olduğu sürece hiçbir zaman sizleri mahcup etmeyeceğiz inşallah. Başarılarımız artarak devam edecek. Bütün çalışmamız ve gayretimiz bu yönde. Bir yıl boyunca yavrularımızı kazasız belasız, sağlıklı bir şekilde evinden alıp okula getiren, okulundan alıp evine Personellerimiz, öğretmenlerimiz ve saygıdeğer velilerimiz. Hepimizin gayreti öğrencilerimizin bir sonraki aşamaya, bir sonraki basamağa daha sağlıklı bir şekilde ulaşsınlar. Personellerimiz, öğretmenlerimiz ve saygıdeğer velilerimiz. Hepimizin gayreti öğrencilerimizin bir sonraki aşamaya, bir sonraki basamağa daha sağlıklı bir şekilde ulaşsınlar. Taş. Beyza Nur'dan sonra gelen onun soluna geçsin lütfen. Yunus Emir. Ömer Furkan Altan. Yalçın Çağlar. Tunahan Gürsoy. Murat Can Özçelik. Kardeşi kıskanmasın Onur Can Özçelik. Sadık Fatih Coşkun. Zeynep Sude Yılmaz. Ata Sönmez. Önden diğer sırayı yapalım. Ata gelin buraya. Zeynep sen de gel. Başka kim var? Sadık kalabilirsin. Tamam. Önce Zeynep gelsin.
Şükrü Toksöz.
Alihan Toprak şu anda aramızda değil ama o da var. Veli İkinci. Sinan Kaya. Onur Demiral. Ahmet Yavuz Alp Gövrek. Fatma Nur Top.
Ahmet abi.
Enes Emir.